Arkadaşlar bugün Allah izin verirse tevessül dersine geçmiş oluyoruz. Derslerde siz de göreceksiniz ki tevessül konusuyla şefaat konusu iç içedir. Şefa iki, kele, iki kelimesinden geliyordu. Bir bireyin tek başına halledemeyeceği bir şey olunca birisinin yardımına başvurup, aracılığına başvurup iki durumuna ulaşarak sorununu halletmesi diyorduk şefaate. Bu birisine başvurma olayına, fiiline ise tevessül diyoruz. O ikinci kişiyi kendisine vesile kılmış oluyor. Aracı kılmış oluyor dediğimiz zaman şefaatçi oluyor. Onun yardımına başvurmak suretiyle de tevessül etmiş oluyor. Yani tevessülle şefaat iç içe bir olgudur. İslam tarihi içerisinde şefaate muhalefet edenler direktmen tevessüle de muhalefet etmiş oldular. Hatta şefaat konusunda belki kullanmadıkları dili tevessül konusunda kullanıp şirk olgusuyla tevessülü eşitlemeye çalıştılar. Şefaat olgusunda ya var ya yok tartışması yapılıyordu, düzleminde yapılıyordu. Şefaatin varlığını kabul edip şefaatçi bildikleri bireylere tevessül eden insanların ise bu davranışını şirkle eşitlediler ve şiddetle muhalefet ettiler. İkinci önemli konu, tevessül var mıdır, yok mudur, caiz midir, değil midir, ne kadar vardır, ne kadar yoktur, bireylere şefaat edilir mi, edilmez mi, hadi hayattaki bireye edilse de ölmüş bir bireye tevessül edilir mi, edilmez mi konularındaki tartışmanın odak noktasında Şiilerin ve Sünnilerin ayrışması söz konusu değildir. Zira gerek tevessüle gerek şefaate umum itibariyle hem Şiiler hem Sünniler inanmaktadır. Gerek şefaatte olsun gerek tevessülde olsun muhalefet edenler Sünni toplulukların içindeki bir takım marjinal gruplar olmuştur. Ve son döneme doğru bu grupların başını İbn Teymiye, İbn Teymiye'den sonra Muhammed İbni Abdülvahhab çekmiş ve daha sonra bu gruba modernist Müslümanlar dediğimiz insanlar da katılmışlardır.
Bugün bir taraftan bu Selefi dediğimiz veya toplumların Vahabi diye adlandırdıkları, kendileri her ne kadar kabul etmeseler de Muhammed İbni Abdülvahhab'ın yolundan gidenlerle sanki onun yolundan gitmediği halde daha rasyonalist durduğunu beyan eden bireyler de onların bu görüşlerini paylaşmış oldular ve tevessüle şiddetle muhalefet ettiler. Az önce de ifade ettiğim gibi şefaat konusu daha çok var mı yok mu merkezinde tartışılırken tevessül konusu şirk midir değil midir düzleminde tartışılacak. Çeşitleri, kısımları, alanları Kur'an'da var mıdır yok mudur, Sünnet-i Resul'de var mıdır yok mudur, sahabenin hayatında tevessülün durumu nedir, sahabeden sonra Müslümanların tarihinde tevessülün durumu nedir, bugün pratik dünyada tevessülün durumu Müslümanlar içerisinde nedir? Bunların hepsini inşallah ileride teferruatlandırmaya çalışacağız. Birçok derste usulü dinde ta sıfırdan itibaren hatırlarsanız mevzuların anlaşılması veya anlaşılmaması konusunda odak noktada sebepler alemi söz konusu edildi. Bu tevessülde de yine merkeze sebepler alemi oturacaktır. Zira İmam Cafer Aleyhisselam bir hadisinde buyurur ki Allahu Teala bütün işlerini sebepler düzleminde disiplinize etti. Bu sebepler gerek maddi sebepler olsun, gerek madde ötesi sebepler olsun. Yani maddi olgularda sebepler zinciri içerisinde cereyan etti ve ediyor, halen ediyor. Manevi olaylarda, dini olgularda, uhrevi olgularda yine sebepler düzleminde cereyan etmektedir. Ta tevhid akidesi konusunda nasıl materyalistlerle biz sebepler konusunda farklı düştük? Bu konularda peyderpey ilerledikçe sebep olgusu algılanmadığı müddetçe sürekli hangi alana taşınırsa taşınsın sorun oluyor. Maddi alemdeki sebeplilik olgusunu üç aşağı beş yukarı hepimiz tecrübeyle yaşıyoruz. Yani en basit itibariyle bir yerden bir yere ulaşmak istediğimiz zaman otomobile tevessül ediyoruz, uçağa tevessül ediyoruz, şoförlüğü olan birisine tevessül ediyoruz veya şoförü olan bu alanda hizmet verenlere tevessül ediyoruz. Bir ev yapacağımız zaman mimara tevessül ediyoruz, mühendise tevessül ediyoruz, ustaya tevessül ediyoruz. Karnımız acıktığı zaman yemeğe tevessül ediyoruz. Susadığımız zaman suya tevessül ediyoruz. Sebeplerle vasıtalar arasında da bir denkliğin olması lazım. Zira acıkmış bir insan neye tevessül etmesi gerekiyor? Karnını doyuracak bir şeye. Suya tevessül ederek açlığını giderebilir mi?
Dolayısıyla maddi alemde sebepler olgusu olduğu gibi sebeplerle vasıtalar arasında da bir denkliğin olması lazım. Akıllı insan amacı neyse o amaca uygun sebebe tutunur. Bu sebepleri ise bir tecrübe yoluyla öğreniriz. İki, anamız babamız öğretir. Üç, okullarda öğreniriz. Dört, nihayet en ince teferruatına kadar bilimsel veriler bize yardımcı olur. İşte düşünün ki eskiden haberleşme bilmem nelerle yapılıyordu. Daha sonra işte telgraf devreye girdi. Telgrafa tevessül ettik. Posta devreye girdi. Mektuba tevessül ettik. Daha ileri gittik. Kablolu telefona tevessül ettik. Ve daha ileri gittik, cebimizdeki iki gramlık, üç gramlık makineye tevessül ettik. Yani haberleşme amacında tevessül durağan olmadığı gibi maddi düzlemdeki bütün sebepler öyledir. İnsanın eşyayla tanışıklığı nispetinde, insanın eşyayı hizmetine alması nispetinde sebepler ve vesileler de ona paralel olarak değişmekte ve ilerlemektedir. Manevi düzlemde tevessüllere gelince, manevi düzlemdeki tevessüllerin kaynağı ne bilimsel olgulardır, ne şunlardır, ne bunlardır. Mutlak manada, manevi anlamda amacımız nihai anlamda Allah'tır. Amacımız nihai anlamda Allah'ın rızasına ulaşmaktır. Allah'a yakın olmaktır. Öyleyse Allah'a yakın olabilmek için vesile ittihaz edeceğimiz şeyin Allah nezdinde geçerliliğinin olması gerekir. Bunun bilinebileceği yer ise ya Kur'an'dır, bizzat Allah'ın kendi kitabıdır, ya da o Kur'an'ı üzerine inzal ettiği Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem'dir veyahut da ondan sonraki ilahi emanetçilerdir. Yani maddi düzlemde nasıl tecrübe önemliyse, nasıl bilimsel araştırmalar önemliyse, nasıl ki deney önemliyse, manevi düzlemdeki tevessül edeceğimiz vesileler ve sebepler konusunda ise Kur'an'a ve sünnete başvurmak zorundayız. Kur'an'a ve sünnete başvurulmadan kendi nezdimizde öngöreceğimiz vesileler bid'at çukuruna düşecektir. Kendimizin ihdas ettiği ve dini bir kılıf giydirmeye çalıştığımız olgular olunca bid'at cümlesine düşecektir. Nitekim daha önceki derslerimizde de çok kere aktarmışızdır. Küllü bid'atun dalaletun, küllü dalaletun finnar. Her bid'at mutlaka bir sapıklıktır, dalalettir. Her dalalet ve sapıklık da ateştir.
Yani bir taraftan Allah'a yakın olalım derken kendi nezdimizde geliştireceğimiz vesileler yüzünden tam tersine ateşe kendimizi yaklaştırmış oluruz. Allah muhafaza etsin. Dolayısıyla bizim dersimizin konusu maddi tevessüller, maddi vesilelerden çok manevi düzlemdeki vesilelerdir. Manevi düzlemdeki vesilelerin kaynağı ise Kur'an ve sünnettir. Öyleyse biz çalışmalarımızda Kur'an-ı Kerim çerçevesinde vesile nedir, ne değildir, caiz midir, değil midir, nereye kadar caizdir, Allah bizim için vesileler öngörmüş müdür? Bu vesileler tek kalem midir, çok kalem midir? Aşağıya doğru, bize doğru vesileler ne kadar uzanıyor? Biz nereye kadar sebeplere tevessül edebiliriz? Teferruatıyla işlemeye çalışacağız. Allah'tan bu konuda yardım ve tevfik diliyorum. Allah bu konuda bizi başarıya ulaştırsın. Bugün Allah izin verirse Osman kardeş okuyacak. Gramer açısından, sözlük açısından, müfessirler dünyasında vesile, tevessül kelimelerinin ne anlama geldiğini okumuş olacağız.
Tevessül, kişinin Allah'a yaklaşmak için değerli bir aracı kılmasıdır ya da değerli bir varlığı aracı kılmasıdır. İbn-i Menzur Lisan-ül Arab'da şöyle diyor. Tevessele ileyhi bikeza. Birine kıramayacağı saygın biri vesilesiyle yaklaşma arzusunu ifade eder. Cilt on bir, sayfa yedi yüz yirmi sekizde. Cevheri Sihahül Lugat'ta vesile kelimesini şöyle açıklıyor. Vesile, kendisiyle başkasına yaklaşılan şey demektir. Yine Lisanül Arab adlı sözlükte vesile şöyle geçmekte. El vesile indel melik. Kral nezdinde aracı. El vesile yani derece ve yakınlık ifade ediyor. Vessele fulanun ilallahi vesile. Allah'a yakın olmak için bir amel işlemek. El vasil, Allah'ı arzulayan ve Allah'a ulaşmaya çalışan. Şair Lübeb bu konuda şöyle diyor. Görüyorum ki insanlar işlerinin miktarını bilmiyorlar. Doğrusu her görüş sahibi Allah'a yakınlık için çalışır. Diğer sözlüklerde vesile buna yakın ve benzer anlamlarda geçiyor. Örneğin Müfessir İbnül Kesir tevessülü şöyle açıklıyor. İhtiyacını karşılasın diye kişinin Allah ile arasına bir aracı koymasına denir. Sözlükte tevessül, Rabbine yaklaşmayı sağlayan bir amel işlemek anlamına gelen vesseltu ila Rabbi vesileten ifadesinden alınmıştır.
Tevesseltu ila fulanun bir kitabın ev garabetin falancaya bir mektupla veya bir yakınlıkla tevessül ettim. Bu Halil'in Tertibul Ayn Vesele maddesinde geçmektedir. Cevheri ise Es-Sıhah adlı eserinde yine şöyle diyor. El vesile bir şeye yaklaştıran şeydir. Çoğulu el-usul veya el-vesail'dir. El-Sıhah cilt beş Vesele maddesi.
Sözlük ve gramer açısından, lügat açısından vesilenin durumu budur. Dolayısıyla biz dini açıdan olayı teferruatlandırmaya çalışacağız. Birçok derste yine problemlerden biri karşımıza çıkan, az önce bir tanesine işaret etmiştik, sebepler olgusunun tam anlaşılamamasıydı birinci odak noktamız. İkinci odak noktamızda da yine yanlış kıyas, bu konuda da yine yanlış kıyas bireylerin elini ayağını bağlıyor, yolunu şaşırmasına sebebiyet veriyor. Zira Kur'an-ı Kerim'de müşriklerin putları Allah'a yaklaşmak için vesileler ittihaz ettiğinden yola çıkarak vesileye itiraz edenler diyorlar ki vesile şirktir. Nitekim müşriklerde vesileler ittihaz edilmişlerdir. Burada da yine kıyas problemi vardır. Yani müşriklerin bu fiiliyle Kur'an'ın, sünnetin ve Müslümanların geleneğinde söz konusu edilen vesile aynı mıdır, değil midir? Bu ikisi birbirine kıyas edilir mi, edilmez mi? Burayı da inşallah aralamaya çalışacağız. Her şey her şeye kıyas edilemez arkadaşlar. İslam ümmetinin içine düştüğü en büyük, en ciddi sorunlardan birisidir. Ve hatırlarsanız derslerimizde zaman zaman işaret etmiştik. İlk kıyas tuzağına düşen kişi kim olmuştu? Şeytan olmuştu. O günden beri bu olay devam etmektedir. Bir, sebepler olgusunun tamamen algılanamaması. İki, kıyasla hata. Üç, peygamber ve imamlarımız ve salihlerin Allah nezdindeki makamını kıskanmak, idrak etmemek, edilse bile kıskanmak. Şu anda hafızanızda canlandı mı bu konuda bir ayet söyleyin desem aklınıza bir ayet gelecek mi? Peygamberin makamını kabullenemiyorlar bir türlü. Onlara deseniz ki haydi gelin peygambere gidelim, sizin için bağışlanma dilesin. Onların kibirle yüz çevirdiğini görürsünüz. Münafıkun suresi.
Zira peygamberi vesile edileceğiz. Zira imamları vesile edileceğiz. Zira salihleri vesile edineceğiz. Birey diyor ki ya ben direkt Allah'la Allah'a bağlı biriyim. Allah ne zaman benden uzak düştü ki ben ona yaklaşmak için aracı koyayım? Birçok konuda olduğu gibi bu konuda da bu bireylerin sözleri avam açısından kulağa daha hoş geliyor. Sanki biz Allah'ı kendimizden uzak bildik ve yaklaşmak için aracı koyduk. Ama onlar Allah'ı her an hazır bildiler. Onun huzurundan hiçbir zaman gaflet etmediler. Dolayısıyla vesileye tevessül etmediler. Oysa onların yanından bile geçmeye cesaret edemeyeceği peygamberlerin salihlere tevessül ettiğini, ilahi evliyaların evliyalara tevessül ettiğini görünce mevzunun öyle olmadığını anlamış olacağız. Allah hepimizi bu konuda başarıya ulaştırsın.